Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İnnellezîne yeşterûne biahdillah ve eymanihim themenen qalîlâ. Ulaike lâ halâqa lehum fil âhireti ve lâ yukellimuhumullah ve lâ yanzuru ileyhim yevmel kıyameti ve lâ yuzekkîhim ve lehum azâbun elîm. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, şimdi Allahu Teala ayetinde batıla işaret ediyor. İnsanların, milyarlarca insanın, bizim tarafımızdan da pek çok insanın düştüğü büyük hatayı bize haber veriyor Yüce Allah bu ayetlerde. İnnellezîne diye başlıyor. Şu insanlar. Bir grup insan varmış ki Allahu Teala işte onları bize haber veriyor. Acaba biz de onlardan mıyız? Şimdi biz kendimize hem bu soruyu soracağız hem de kendimizi kontrol edeceğiz. Yeşterûne biahdillah. Allah'a verdikleri sözü satanlar. Şimdi bundan önceki ayetinde, dün okuduğumuz ayetinde Rabbimiz neye vurgu yapmıştı? Vefaya. Vefa nedir? Bağlı kalmaktır değil mi? Yani ihanet etmemektir. Vefanın zıttı ihanettir. İşte buradaki cümlede vefanın tam zıttını Rabbimiz bize haber veriyor. Satanlar diyor. Neyi? Allah'a verdikleri sözü satanlar. Biz ne sözü verdik aziz müminler? İnsanlar ne sözü verdi? Müslüman olacağımıza dair söz verdik değil mi? Nerede? Galübela'da. Artı biz nerede söz verdik? Yani biz dediğimiz insanlar yine bu surenin 81. ayetinde وَاِذْ أَخَذَ اللّٰهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُمْ مِنْ كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّهُ diye söz almış Rabbimiz. Kimlerden? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan önceki gelen peygamberlerden. Peygamberlerden alınan söz, ümmetten alınan sözdür. Çünkü peygamberlerin görevi tebliğdir. Neyi sözü almış? Sizden sonra gelecek peygambere iman edip yardım edeceğinize dair söz veriyor musunuz? Bakınız, Hristiyanlardan almış Allahü Teala bu sözü. Yahudilerden almış bu sözü. Ve onlar da tamam demişler. Ey Musa aleyhisselam, senden sonra gelecek peygambere hem iman edeceğiz hem yardımcı olacağız. Ey İsa aleyhisselam, senden sonra gelecek peygambere hem iman edeceğiz hem de yardımcı olacağız. Şimdi aziz müminler, Vatikan bu Barnabas İncil'i gibi İncil'lerin niye peşine düşüyor?
Niye onları bir an önce ele geçirip sümen altı yapmak istiyor? Orada o İncil'lerde tahrif edilmesi, yani tahrif edilmemiş İncil'lerde, İncil biliyorsunuz tek bir kitap olamaz. İşte birileri yazmış, o yazdıkları, birileri yazmış, o yazdıkları. Bütün bunlar birleşirse yine kamil olamaz. Çünkü insandır, unutmuştur, kalmıştır, yokmuştur o ortamda. Nihayetinde o bölük pörçük olan bilgilerden bile korkuyor Vatikan. Neden? Çünkü o bilgilerde doğrudan parçalar olacağını düşünerek, ki böyle de olacak Allah'ın izniyle. Hristiyanlık alemi artık tutamayacaklar papazlar onları ve onlar hakka hakikate koşacaklar Allah'ın izniyle. Bugünün dünyasında yalanla dolanla papazlar Hristiyan halkı tutuyorlar. Ama gün gelecek tutamayacaklar. İşte söz verdik, onlar da söz verdi ama diyor sözlerini bozdular, sattılar sözlerini. Ahitlerini sattılar, yani vefasızlık yaptılar. Böyle insanlar var. İşte Hristiyanlar ve Yahudiler buraya giriyor. Gelelim bize. Müslüman kimdir aziz müminler? Teslim olan insandır değil mi? Ya Rabbi, senin emirlerini yapacağıma söz veriyorum. Senin yasakladıklarından kaçacağıma söz veriyorum diyen insandır Müslüman. Teslimiyet bunu gerektirir. Ama hakikat nedir? Kimsenin umurunda değil din, diyanet değil mi? Haram, helal, farz, vacip hiç kimsenin umurunda değil. Ben Müslümanım diyor ama yapmadığı iş yok. İşlemediği günah çeşidi yok. Emirlere gelince Allah'ın emirlerine o ipte de bez yok. İşte bunlara da diyor Rabbimiz sattınız diyor, siz sözünüzü sattınız. Allah'la ahitleştiniz, sözleştiniz ama diyor 3-5 kuruşu görünce, 3-5 dünya nimetini görünce diyor Allah'a sözünüzü sattınız ve Allah'a sırtınızı döndünüz. Ve eymanihim, yeminlerini sattılar. Yemin nedir aziz müminler? Yine sözleşmekte teminattır. Eskiden teminat neydi? Yemindi değil mi? Yemin. Şimdi işte belgeler var değil mi? Yani delil olarak. Dekontlar var, şunlar var, bunlar var, senetler var. İşte bunların Kur'ani karşılığı yemindir, yani senettir. Senet verdiniz, söz verdiniz. Uyacağınıza dair teminat verdiniz, yemin ettiniz.
Ki biz biliyoruz Allah'u Teala kitabında Ya eyyühen nebi izâ câkel mu'minâtu yubâyi'neke alâ ellâ yüşrikne billah. Sana geldiğinde diyor kadınlar Müslüman olmak için onlardan biat al. Yani söz al, teminat al. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Buyurun hadi Müslüman olun, ondan sonra kafanızda göre yaşayın de demiyor Allahu Teala. Söz al onlardan, teminat al. Yemin al onlardan. Uyacaklarına dair, yalan söylemeyeceklerine dair, iftira atmayacaklarına dair, zina yapmayacaklarına dair, Allah'a ve Resulüne tabi olacaklarına dair söz al. İşte bu biz Müslümanların da verdiği sözdür. Ben Müslümanım deyince bir insan bu sözü vermiş olur. Femenen kalila. Çok ucuza sattılar hem de diyor Allah-u Teala. Yani aziz müminler düşünün. Allah'ı haşa ucuza satan insan, Allah'ın sevdiği insan olur mu? Ucuz derken aziz müminler zannetmeyin ki 3 liraya 5 liraya. Tonlarca altın, yani dünyanın tamamı ucuzdur. 5 para etmez. Bir insan düşünün aziz müminler, dünyanın en şöhretlisi olsa, en zengini olsa, milyarlarca doları, eurosu, altını olsa, ton ton altını olsa, bütün doğalgaz, petrol, yeraltı, yerüstü zenginlikleri onun olsa, öldüğünde ne olacak? Hepsi bitecek değil mi? Bakın, öldüğü anda her şey sıfır. Sıfır. O insan için artık o zenginlik, o ihtişam, o şaşa, o meşhurluk, o deptebe, lüks, saltanat hepsi bitiverecek. Ve Rabbimiz buna semenen kalila diyor. Tonlarca altının da olsa kulum beş para etmez. Ömrün ne kadar? Ama ahiret sonsuz. Ölmek yok orada. Bitmesi yok orada. Bitecek diye bir şey yok orada. Ulaike, işte Allahu Teala bunlara haber veriyor. Kim bunlar aziz müminler? Yahudilerin tamamı, Hristiyanların tamamı, Müslümanların da sözlerini bozanları. Allah'a verdikleri sözü bozup da tutmayanları bu ayetin içine giriyor. Ve Rabbimiz haber veriyor. Şimdi onlar ne olacak? Yancak yancak cennete gidecek. Bir kuru avuntu var ya bizde. Rabbimiz buyuruyor ki la halâka lehum. Onların hiçbir nasibi yoktur. Allah'ı yok sayanın nasibi yoktur. Allah'a kulak asmayanın ahirette nasibi yoktur. Allah'ı hiçe sayanın ahiretten nasibi yoktur. Allah'ı 3 kuruşa 5 kuruşa satanın ahirette nasibi yoktur. Allah bu kadar ucuz değildir haşa. Ama haşa Allah'a 5 kuruş değer vermeyecek, hem de yancak yancak cennete gidecek.
Rabbimiz yok öyle yağma diyor. Siz sözünüzü bozduğunuz zaman anlaşma bitmiştir. Ya Rabbi ben Müslümandım. Bozdun ama diyor Rabbimiz, anlaşmayı bozdun. Ahdini bozdun. Çağırdım çağırdım gelmedin. Yap dedim yapmadın. Yapma dedim. Gözüme baka baka, hani bazı yaramaz çocuklar vardır da yasak olan bir şeyi annesinin babasının gözünün içine baka baka gider yapar. Niye? İçindeki o işte duygu onu ona sevk eder. Yaramazlık yapacak. Yapma dediğini gider yapar. İşte Allahü Teala yapma kulum diyor. Rabbimize sanki inat ediyormuşuz gibi, iddia ediyormuşuz gibi sen misin yasaklayan? Bak işte yapıyorum. Bak işte yapıyorum, ne yapabilirsin? Azgınlığıyla bir değil, iki değil, üç değil. Ömür boyu günaha devam eden Müslümanlar. Ve bunlar yanıp yanıp cennete gidecek, öyle mi? O zaman Hristiyanlar da yansın yansın cennete gitsin. Hristiyanlığa batıl din diyoruz. Ama bizim kendi yaşadığımız dinin de pratikte Hristiyanlıktan farkı kalmamış. Kur'an nerede? Allah Resulü nerede? İslam nerede? Emirler nerede? Yasaklar nerede? Bilmem nerede? Bizde yok. Eğer böyleyse diyor Rabbimiz, la halâka lehum fil âhire. Ahirette onlar için hiçbir nasip yoktur. Ve lâ yukellimuhumullah. Allah onlarla konuşmayacaktır. Yani aziz müminler, Allah onları muhatap almayacak. Şimdi 3-4 kişi bir araya geldik, konuşuyoruz. Söz hakkı bize gelince kimse bizi dinlemiyor. Biz konuşmaya başladığımızda birisi telefona bakıyor, birisi öbürüyle konuşuyor, birisi başka tarafa bakıyor. Kimsenin bizi kale aldığı yok. Zorumuza gitmez mi? İşte Rabbimiz buyuruyor ki ben onlara kulak vermeyeceğim. Ben onları dinlemeyeceğim. Onlar bir şey anlatamayacaklar. Ben onları susturacağım diyor. Çünkü onlar beni dünyada susturmaya çalıştılar. وَلَا يَنْظُرُ اِلَيْهِمْ. Allah onlara bakmayacak bile. Konuşmayacak, onlarla artı bakmayacak. Yani yüzlerine bakılmayacak onların. يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلَا يُزَكِّيهِمْ. Kıyamet günü onlara Allah temize de çıkarmayacak. Yani bakın aziz müminler, Rabbimiz de buyuruyor, Allah onları affetmeyecek. وَلَا يُزَكِّيهِمْ, affetmeyecek. Kim bunlar? Sözlerini satanlar. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Onlar için çok elim bir azap vardır. Şiddetli bir azap vardır.
Biliyorsunuz cehennem korkarım demiş aziz müminler. Korkarım demiş cehennem. Neden? Haviyeden. Cehennemin içinde bir cehennem, yani 7 ayrı çeşit ya, 7 ayrı katman, cehennemin diğer katmanları, diğer tabakaları haviye tabakasından korktuklarını söylüyorlar. Peki haviye neresi? İşte o 7. kat aşağısı. Kim girecek aziz müminler oraya? Hristiyanlar girmeyecek. Yahudilerin işi yok orada. Orada bizden gibi gözüküp işte Allah'a olan sözlerini satanlar girecek. Vefa, bundan önceki ayette Allahu Teala vefaya işaret buyurmuştu. Vefasızlık yapanlar girecek. Yanacağız yanacağız cennete gideceğiz. Bu gerçekten çok büyük bir emzik. Milyonlarca Müslüman bu emzikle kendisini kandırıyor. Koca koca insanlar çocuk gibi bu emzikle avunuyor. Hocam biz Müslüman değil miyiz? Aziz müminler, dün belkiydi. Geçen yıl belkiydi. 10 yıl, 15 yıl öncesi belkiydi. Ama biliyorsunuz günah bir kere işlenen şeye denir. Aynı şey işlenmeye devam ettiğinde o günah olmaktan çıkar, isyana girer. İsyan da devreye girdiğinde ne vardır? Başkaldırı vardır. Başkaldırı. Sözleşmeyi bozmak vardır. İşte Rabbimiz يَشْتَرُونَ بِعَهْدِ اللّٰهِ وَاَيْمَانِهِمْ ثَمَنًا قَلِيلًا buyurdu ayetin başında. Sözleşmesini, ahitlerini bozanlar, Allah'a verdikleri sözü bozanlar. Bu günah değil ki, bu isyanın karşılığıdır. Ya Rabbi sen şahitsin, çok uğraşıyordum ama kaçırdım Allah'ım, öğleni kılamadım, kaçtı. Affet beni ya Rabbi. Bu günahtır, Allah affeder aziz müminler. Kaçtı, uğraştık, koşturduk ama bir türlü kılamadık, ikindin okundu. Bu günahtır. Ama öğlen geldik yok, ikindi geldi yok, akşam yok, sabah yok. Hani şeytan demiş ya, ben senden Allah'a sığınırım demiş. Ben bir kere secde etmedim, lanetlendim, kovuldum. Sen demiş günde 5 defa çağrılıyorsun, secde etmiyorsun, sen benden daha şerlisin demiş. Yanında durursan bana da demiş Allah bela yağdırır. Yani bu bir nasıl fıkraysa, hikayeyse, masalsa ama hakikati de yansıtır aziz mümin. Hani ya Rabbi sen beni tanıyorsun, biliyorsun ben tesettürüme dikkat ederim. Kadınlarla aramızda eğleniyorduk.
Edepsizin birisi kameraya almış, görmedik. Bütün telefonları kapattırdık. Benim işte tesettürsüz halim. Oysa ki kadınların arasındaydım. Orada günah işlemezdim. Kadınların arasında tesettürsüz bir kadın günah değildir. Erkeklere günahtır. Ama edepsizin birisi çekmiş, sosyal medyada yayınlamış. Ya Rabbi ne olur beni bağışla. Çok dedim ona buna silin diye ama tanımadığım insanların da eline geçmiş görüntü. Bu günahtır, tamam, Allah bağışlar bunu. Ama aziz müminler, aymazlık, vurdum duymazlık, bu isyandır. Günah değildir. Ve Rabbimiz la halâka lehum fil âhireh buyuruyor. Sözleşmeyi bozanların ahirette nasibi yoktur. Çünkü sözleşme devam ettiği sürece anlaşma uygulamadadır. Ama tek taraflı bozduysak, ya Rabbi benim umuruma gelmez senin emirlerini, yasakların. Beni bağlamaz onlar. Takmam ben ezanı kitabı, takmam ben tesettürü, takmam ben edebi ahlakı, kafama göre yaşarım. Beni kabul edersen böyledir derse, kulum sen bilirsin der. Allah'u Teala ipini çözüverir. Hadi nereye gidersen git. Artık sözleşme bitti. Anlaşma buraya kadar. Ya Rabbi beni bir yere kovamazsın. Ben Müslümanım, mecbursun. Allah mecbur değil aziz müminler. Biz mecburuz. Biz kurallara uymaya mecburuz. Rabbimiz bize uymaya mecbur değil. Beni kabul edersen böyle et, yoksa sen bilirsin dediğimizde Allah-u Teala da hadi kulum der. Rabbim bizi ve neslimizi sözünü tutanlardan eylesin. Rabbim isyan eden, hatta isyanın zirvesinde olan Müslümanlara uyanmayı nasip eylesin. Rabbim bizleri kitaba ve Resul'e uyan ve tabi olanlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.